İnsanların duygularını yazmaları, e, biraz geçmişi tekrar hatırlamamız e, mümine teyakkusal yakışıyor. O bir anda yine bir kendimize gelmemizle ilgili e, bir veri olsun istiyorum. İznin olursa yayın şeyler, yazılar biraz belki suratına geliyor ama suratını mecliste de görüyoruz, sosyal medyada da görüyoruz.
Ben <laughs>
Önemli o, heh, önemli olan bugün senden dinlemek istediğimiz şeyler.
Tabii.
Ben her güne yayın başladığından beri e, bir kitap önerisi yapıyorum. Bugüne çok özel bir kitap seçtim. iki bin dörtte yazılmış, on altı sene, dile kolay. Yazan şimdinin Malezya Kuala Lumpur Büyükelçisi Doçent Doktor Merve Kavakçı. Kitabın adı Başörtüsüz Demokrasi. Vallahi zor tutuyorum kendim.
Evet.
Ben bu gece gene <laughs> ağlarım. Hiç de utanmam. Bu uğurda dökebilirim. Kitabın sayfaları artık o kadar tatlı sararmış ki o dönemde tarih içinde tarih. Şimdi buradan alıp mevzuyu e, diğer yayında ve yayından sonra sizden e, Şule Yüksel Şenler ablamızı, büyüğümüzü, ilham veren öncü kadınlarımızı, başörtüsünün bedelini ödemiş öncülerimizi, rahmeti Rahman'a yolladıklarımızı rahmetle anıp dualarımızı yaparak, hayatta olanlara da başımızın üstünde pamuklara sararak anneniz gibi e, saygı duyarak, hürmet ederek, e, onlara e, çok nazik ve nazenin davranarak e, anmakla ilgili şuradan alıp konuyu Şule ablayla bundan sonra araya girmeyeceğim. Ben de böyle notlar alarak huzur içinde dinlemek istiyorum.
Estağfurullah.
Ne olur bize bugünlerin bedelini ödemişler olarak şuradan alıp böyle bir sohbeti götürür müsün vekilim?
Tabii siz de Şengül abla o ilk basımlardan bir tanesi herhalde. Ondan sonra bir genişletilmiş e, hali oldu.
Aynen.
Şimdi de Allah nasip ederse Ramazan'dan sonra inşallah son hali, Allah nasip ederse nokta olarak inşallah yayına girecek.
Biliyorum. Aa, güzel müjde.
Bu ilk versiyonunda benim de bayağı klavye teri diyeyim, alın teri, alın terim olmuştu yayınlanma sürecinde. Hatta tarih içinde tarih kısmı, başörtüsü demokrasi, biraz da isim annesiyim. Ondan ilk, evet, çok muhteşem oldu.
Güzel sürpriz oldu mu vekilim?
Hiç gerçekten uzun zamandır, uzun zamandır benim de içimde olan bir kitap. Son sürecini tabii takip edemedim yoğunluklardan dolayı. Onları tamamı ablam takip ediyor. Türkiye nereden nereye geldi? Belki bunun tek örneği değil ama başörtüsü meselesi Türkiye'nin nereden nereye geldiğini gösteriyor. Şöyle ifade edeyim. E, birçok neslin yaşamış olduğu e, ayrımcılık, birçok kadının uğramış olduğu hakaretler, birçok insanın dökmüş olduğu gözyaşları, e, kendini öteki gibi hisseden vatandaşların eşit hissetme mücadelesi, bunun birçok örneği yaşandı. Aslında bizim literatürde Merve Kavakçı hadisesi olarak, İngilizce'de Kavakçı Affair olarak geçiyor. Merve Kavakçı hadisesi olarak bildiğimiz mesele aslında bunlardan belki en çok herkesin gözünün önünde olduğu için en meşhurularından bir tanesi oldu. Onun için halbuki ne hikayeler var, ne zorluklar var. Bu sadece başörtülü insan için değil ama e, Kürt e, kimliğiyle, Alevi kimliğiyle aslında bizim topraklarımızdaki insanları, bizi biz yapan, zenginliğimiz olarak adlettiğimiz farklı kimliklerimiz, farklı özelliklerimizle e, bizim e, varoluş mücadelemizi Türkiye'deki zenginlikler, farklılıklar olarak e, anlatan bir kitap diyebilirim.
Ya.
O sebeple önemli. Benim için de şahsi e, önemi de var. E, tabii e, şunu da e, söylemek lazım. Allah rahmet eylesin Şule abla, Şule Yüksel Şenler. E, Allah rahmet eylesin Fevziye Nuroğlu.
Ah.
Allah rahmet eylesin. O kadar güzel büyüklerimiz. Binnaz Tuğ mesela, ismi çok belki bilinmez ama Profesör Salih Tuğ beyefendinin, amcanın, evet, yani öyle güzel insanlar gelmiş geçmiş.
Ya. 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 Salih Tuğ'un eşi, Amina'nın annesi.
Bunun gibi milyonlarca, belki binlerce kahraman hanımefendi var ama bunlar benim e, hani tanıdığım, bildiğim isimler olduğu için söylüyorum ve hayatta olanlara da Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Tabii.
E, Aynur Mısıroğlu teyze gibi, Meliha Yalçıntaş teyze gibi öyle güzel insan.
Mevlüde Uçar ablamız gibi.
Tabii Mevlüde Uçar hocam zaten, Mevlüde validemiz gibi o kadar güzel insanlar var ki e, bu davanın e, yükünü çekmiş, e, birçok çalışmalara imza atmış, pes etmemiş ve asla taviz vermemiş, inancından taviz vermemiş.
Ya. Ya.
Tabii Şule abla bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. E, Allah rahmet eylesin. E, başörtüsüz demokraside de Şule ablanın hem ismi de geçer hem e, emeği de vardır. Ee, Bizim onunla tanışmamız aslında annem tabii gençliklerinden tanışıyorlar ama annem akademide, üniversitede ders vermeye devam ettiği için e, sivil toplum ve Şule ablanın çalışmalarından bir ara sivil toplumda beraberlermiş. Ama sonradan mesafe olarak uzak kalmışlar, gönül olarak olmasa da. E, ve e, o zaman başlayan tanışma, dostluk e, Ablamın ya da Merve Kavakçı'nın diyeyim, benim de oy verdiğim milletvekili sıfatıyla meclise girmesiyle tekrar canlanıyor. Ee, ve e, bizim ziyarete gittiğimiz çok sevgili, kıymetli arkadaşım, kardeşim Şule ablanın da e, manevi kızlarından Müzeyyen Taşçı ile beraber, dava arkadaşım Müzeyyen'le beraber ziyarete gittik Şule ablayı ve öyle tekrar e, o süreçte de onun duasını almak nasip oldu.
Ay. Çok.
Bizim bir e, dostluğumuz tekrar bir tazelenmiş oldu ikinci nesil evlatlar olarak. E, ve e, Rabbim lütfetti. Ee, onun tabii hayatında çok büyük, e, çok büyük örnekler var, çok büyük dersler var alabileceğimiz. Ee, çok kıymetli kardeşim Demet Hanım'ın yazmış olduğu güzel kitap, Şule ablanın hayatını anlatan. Ee, orada birçok şeyden aslında bahsediliyor. Bütün e, bugün başka bir kitap önerisi olarak belki sonra yaptınız mı şimdiye kadar bilmiyorum.
Bir gün onu da inşallah konuk alacağız.
İnşallah.
Mevlüde Validem konuştu.
Evet, İnşallah.
İnşallah Demet kardeşim bu işin emeğini çeken, çilesini çeken can dostlarımızdan.
Ee,
Onu da bir gün konuk alacağım inşallah.
evet, bir çığır öyküsü Şule Yüksel Şenler, Şule abla ile alakalı e, gerçekten hem hatıraları hem hayatında yaşamış olduğu imtihanlar, bir de tarihte belli bir süreci anlatıyor. Başörtüsüz demokrasi de aslında bu açıdan kıymetli.
Aynen.
Yani aslında belki bir hikayeyi anlatıyor, şahıslar üzerinden anlatıyor ama Türkiye'de yaşanmış bir tarih, bir gerçeği de anlatması açısından çok kıymetli. Ee, tabii dediğim gibi birçok farklı alanda da benzer şeyler yaşandı. Ee, Şule abladan devam edeyim arzu ederseniz. Ee, Rab, Rabbim lütfetti Şengül ablacığım.
Evet, lütfen.
Ben e, hani belki devamlı her gün bir arada olma imkanı yoktu ama e, on beş yirmi yıl mı diyeyim, yirmi yıl kadar e, bir şey olduğunda kendisine e, hastane hastalıkları oldu. Dönem dönem hastanede kalması gerekiyordu. Refakat, arka, refakat arkadaşıyım diyeyim aslında. Rabbim lütfetti.
Çok şükür.
Ee, arkadaşım demin bahsettiğim e, Müzeyyen Taşçı kardeşimle beraber e, o bana haber verirdi. Şule ablanın manevi kızı Ayşe'den de haber alırdım. Ama Müzeyyen özellikle aradığında bilirdim ki ya bir şey var, bir e, eylem var yapılması gereken, e, koşturulması gereken bir iş var ya da Şule ablamızla alakalı bir durum var. Rabbim lütfetti, ona zaman zaman rahatsızlıkları olduğu dönemde belki aradan dokuz ay geçmiş, o arada irtibat da olamamışız. Hani haber alıyorum ama yüz yüze görüşememişim koşturmacalardan, ama hastanede olduğunda yanında olmak nasip oluyordu.
Ne güzel bir
Rabbimin büyük bir lütfu.
Çok.
Ve onu dinlemek, tanımak, işte duasını almaya çalışmak, bu benim için gerçekten çok kıymetli. Ee, dediğim gibi Allah'ın lütfu. Son döneminde tabii uzun bir yoğun bakım süreci yaşadı. Kolay bir süreç değildi. Ee, hep işte yanında e, ziyarete gittiğimizde bilinci olsa da yerin, yerinde olmasa da muhakkak konuşup Şule ablacığım sizin kızlarınızın size selamı var. Çünkü öyle söylüyordu Şule abla. Durmayacak benim kızlarım. Bir gün ablama öyle söylemiş. Benim kızlarım durmayacaklar, her zaman çalışacaklar. Hiç durmayacaklar, pes etmeyecekler. Onun kendi evladı yoktur ama e, bizler kızları olarak, aa, evet, evet, evet.
Bütün ümmetin anneleri işte onlar. Ümmetin anneleri.
E, bizler kızları olarak hep e, kızlarınız durmuyor merak etmeyin. Şunu da yapıyoruz, bunu da uğraşıyoruz. Tabii o zaman gündemimizde ekseriyetle başörtüsü yasağının ortadan kalkması, o mücadele vardı.
Çok şükür.
Aynı Şule ablanın gençliğinde yaşadığı mücadelelerin e, belki tabii onunkiyle bizimki kıyas kabul etmez. Çünkü o zaman çok daha zorlu şartlarda mücadele verdiler. Ee,
Oradaki o cümle ne kadar kıymetli Ravzacığım. Başörtüsü yasağının kalkması. Yani bu yasak kalktıktan sonra biz ne kadar çabuk unuttuk uğruna mücadele verdiğimiz değerlerimizi ve ne kadar hoyratça e, üzerinde bu özgürlüğün e, neredeyse tepinir hale gelen bir toplum olduk.
evet.
Ne iç acısı bir durum değil mi?
Şengül abla insanız. Yani insanız, unutuyoruz. Rahata çabuk alışıyoruz. Ben biraz fazla belki duygusal yönü ağır bir insanım. Onun için birkaç şey söylüyorum. Kullandığım tabirlerden bir tanesi duygusal selfie, öz çekim yapıyorum. Ama bu tabii şeyle, fotoğraf makinesine de ihtiyacınız yok, telefonunuza da ihtiyaç yok, şarja da ihtiyaç yok. Bu benim beynimde o anın duygusal fotoğrafını çekmem, beynime not etmem. Tarihe not düşülüyor ya, ben de kendim için Rabbime hamd ederek not düşme anları vardır. Bazen bu Rabbime hamd ederek ve yardım isteyerek yaptığımız zamanlar, işte e, ne söyleyebilirim, en zor günlerden bir tanesi, işte e, demin bahsettik, benim de oy verdiğim milletvekilim, dava arkadaşım, aynı zamanda ablamın meclise girdiği gün ve ondan sonra yaşananlar çok zor günler. E, Allah kimseye dostunun bile ona selam vermeye korktuğu günler yaşatmasın. Bazen de işte çok güzel günler, mecliste Rabbimin lütfuyla e, Beyefendi milletvekilleriyle beraber, başörtülü olmayan milletvekillerinin de e, beraber, başörtülü milletvekillerinin de meclise girip yemin ettiği güne onlardan birisi olarak şahitlik etmek, bu Rabbimin çok büyük bir lütfu.
Aa, çok.
Siz de oradaydınız biliyorsunuz Şengül ablacığım.
Evet ya. Çok şükür.
E, e, yemin törenindeydiniz. Yani bunlar tabii bunlar e, o anları e, kalbinize, beyninize nakşediyorsunuz. Sonra da Rabbim bunun hesabını nasıl veririz, bu verdiğin nimetin diye e, düşünüyorsunuz. Onun için vebalimiz çok. Ben genç kardeşlerimizle konuşurken, e, mesela liselilerle konuşurken, özellikle İmam Hatipli kardeşlerimle konuşurken şunu söylüyorum.
Çok.
Beyefendiler diyorum, işte evden çıkmadan saçını, sakalını, bıyığını neyse kontrol etti, yakasına düzen verdi. Başörtülü olmayan kızlarımız saçlarını topladı. Başörtülü olanlar başörtüleri muntazam mı diye bir aynaya baktı, kontrol etti evden çıkmadan. Kıyafetim uymuş mu, bir buruşuk var mı, bir şey. Ama sizden önceki nesiller yerde sürüklenir miyim, kapıdan mı gireceğim okula, bahçe duvarından mı atlarım, kız öğrenciler için erkekler tuvaletinin penceresinden mi girerim diye onlar onu düşünüyorlardı. Elhamdülillah Rabbim ne günler lütfetti. Şimdi birçok farklı e, kılık kıyafet görüşteki gençlerimizle e, hep bir arada olmak nasip oluyor. Ondan öyle anlarda da böyle bir düşünüyorum.
Çok şükür.
Elhamdülillah diyorum. Üniversitelerde birçok yerde Allah'a şükür o günler geride kaldı. Ee, tabii e, Şule ablaya dönmek gerekirse farklı bir nesil, ilkler. Ee, Allah ama neler nasip ediyor. Ee, Rabbim öyle lütuflar veriyor ki insana. Ee, biliyorsunuz Şule abla e, daha döneminin ilk kadın yazarlarından ve son derece e, kültürlü, son derece aslında o dönemin tabiriyle Avrupa'yı bir ailede yetişmiş. E, konserler, işte evde fasıllarla beraber Batı müziğinin de dinlendiği bir ortamda ve İslamiyet e, onun gönlüne düştükten sonra e, yazdıklarını